Şimdi her halükarda kanaatimce geç kalınmış bir adımdır. Belki bazı eksikleri olmakla beraber yine de olumlu olması gereken bir adımdır. Çünkü bizim halkımızın çektiği acılar ortada. Yıllardır yani hem Kürtler hem Türkler açısından baktığımızda olaya, hem de Kürtlerin kendi içindeki gelişmeler açısından da baktığımızda, değerlendirdiğimizde çok acılar çekti insanlarımız. Bu halk, bu millet çok acı çekti. Ve bunun bitmesi gerekiyor. Bunun bitebilmesi için de temel insani haklar çerçevesinde olaya yaklaşmak gerekiyor. Bakış açımız şu, yaklaşımımız şu, diyoruz ki Kürtlerin temel bütün hakları verilmelidir, eksiksiz bir şekilde. Devlet nasıl ki 1924'te İkinci Cumhuriyet dediğimiz dönemde, bu ikinci meclis döneminde nasıl ki tek taraflı olarak Kürtlerin bütün haklarını gasp ettiyse, kimliklerini inkar ettiyse, nasıl ki İslami haklarını gasp ettiyse tek bir kararla, aynı şekilde tek taraflı bir irade beyanıyla bunları iade edebilir. Hiçbir engel yok bu konuda. Ayak diretmesinin anlamı yok. Ayak diretmesi bilakis bu noktada PKK'nın tek başına tüm Kürtlerin temsilcisi yapma gibi bir girişime, bir şeye alet oluyor. Sebebiyet veriyor. Yani ey PKK silah bırak yoksa ben Kürtlerin haklarını vermem demek PKK'yı bütün Kürtlerin temsilcisi yapmaktır. Biz şunu da görüyoruz ki yani Türkiye'de 25 milyon civarında Kürt vardı ve PKK'nın Kürtlerden aldığı oy oranı ortada. Kürtlerin cüzi bir kısmını temsil ediyor. Büyük bir çoğunluğunu temsil edemiyor. Buna rağmen diyoruz ki PKK kendi taraftarlarının, kendi yandaşlarının temsilcisidir. Evet, Kürt grupları içerisinde PKK'nın de belli bir yeri vardır. Bu Kürtleri temsiliyet noktasında ama tek başına temsil edemez. Bu temsiliyetin içerisinde HÜDA PAR da vardır, Hak-Par da vardır, KADEP de vardır, kanaat önderleri vardır, feodal yapıya mensup olan aşiret ve ağalar vardır. Çünkü her birinin belli bir ağırlığı vardır bu toplumda. Zaten bu haklar verildiği vakit PKK'nın istismar edeceği bir alan da kalmaz. Bir alan da kalmaz. Şu an Kürtlerin ezilmişliğinden, haklarının verilmemesinden dolayı bazı argümanlar geliştiriyor, bazı ataklar yapıyor ve onu kendi ideolojik yapısı doğrultusunda kullanıyor. Belki biliyorsunuz sol, sosyalist, Marksist yapıya sahip olan, zihniyete sahip olan bir yapı, bir örgüt. Devlet yani anayasal olarak anayasa değişmeden genel af çıkaramaz. Çünkü anayasal engel vardır o konuda. Genel afla ilgili anayasal engel vardır. Ama Turgut Özal'ın 91 yılında yaptığı gibi ceza indirimi şeklinde Yani hangi suça bulaşmış olursa olsun, isterse siyasi suçlardan olsun, isterse normal adli suçlardan olsun, cezasının mesela Turgut Özal döneminde çıkarılan yasada 5'te birini infazını tamamlayan herkesi salıverebilir. Bu noktada öyle bir düzenlemeye gidildi. Zaten şu an cezaevinde yatan insanlar, ki mesela benim kendi davalarına baktığım insanlar da var, 92'de beri cezaevinde olan insanlar var. Özellikle Hizbullah davalarından da aynı şekilde 92'den beri cezaevinde olan ve 20 küsur, 20 yılı geçti. Halen cezaevinde bulunuyor. Bu insanın ömrü cezaevinde geçti. Yani bütün mesela adli mahkumlara zaman zaman af çıkarıldı. Adli mahkumlar için bazı düzenlemeler yapıldı. Fakat siyasi mahkumlara yapılmadı. Ve siyasi mahkumlar açısından da katmerli bir zulüm söz konusu. Şimdi normal Türk Ceza Kanunu'na göre bir insan ceza işlediğinde Türk Ceza Kanunu'nda ne ceza varsa ceza kanunundaki o cezayı alıyor. Ama siyasi suçlardan, devletin terör suçu diye ya da devlete karşı işlendiği iddia edilen suçlarda öyle bir yasada öyle bir madde var, öyle bir bölüm var. Devlete karşı işlenen suçlarda burada devlet kendini korumaya alma refleksi içerisine gidiyor ve terörle mücadele ek olarak çıkarmış olduğu terörle mücadele kanunu var. Bu terörle mücadele yasası ile cezalarını yarı oranda artırıyor. Bu bir hukuk devletinde yargı önünde vatandaşların eşitliği prensibine aykırıdır.